Çember konusuna geçmeden önce hatırlamamız gereken bazı kavramlar var. Onları bir tekrar edeceğiz. Pisagor teoremi ile başlıyorum. Pisagor teoremi dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Şuraları bir isimlendireyim. A'nın karesi eşittir B kare artı C kare. Her zaman hipotenüsün karesiyle başlıyorum. Örneklerimize bakalım. üç, dört, x vermiş. Hipotenüsün karesiyle başlıyorum. dördün karesi eşittir üçün karesi artı x'in karesi. on altı eşittir dokuz artı x kare. Burada dokuz karşı tarafa gönderirsek yedi eşittir x kare. Buradan x'imiz de kök yedi olarak bulmuş oluyoruz. İkinci örneğimize bakayım. beş, on iki, x olarak vermiş. Yine aynı şekilde hipotenüsün karesiyle başlıyorum. Yani x'in karesi eşittir beşin karesi artı on ikinin karesi. X'in karesi eşittir yirmi beş artı yüz kırk dört eşittir yüz altmış dokuz. Bu da on üç olarak çıkmış olur. Cevabımız on üç oluyor. Bir notumuz var. Bütün kenar uzunlukları tam sayı olan dik üçgene özel üçgen denir. Bizim bazı özel üçgenlerimiz var. Şimdi onları yerleştireceğim. İlki üç, dört, beş üçgeni. altı, sekiz, on, yedi, yirmi dört, yirmi beş, beş, on iki, on üç ve sekiz, on beş, on yedi olmak üzere. Şimdi örneğimize bakalım. üç, dört bu kenarı da dik üçgen olduğu için beş olur. Aynı şekilde burada da bir özel üçgenimiz var. beş, on iki, x'e de on üç kalmış olur. Cevabımızı on üç olarak buluyoruz. Şimdi sırada Öklit teoremimiz var. Öklit'te bir dik üçgenden dik indirilirse bu Öklit teoremi oluyor. Bunun üç tane formülümüz var. Birincisi yüksekliğin karesi çarpı P çarpı K oluyor. H kare eşittir P çarpı K. İkinci A'nın karesi P çarpı C'ye eşit oluyor. A'nın karesi eşittir P çarpı C. Ve son olarak da B'nin karesi eşittir K çarpı C olarak üç tane formülümüz var.
Şimdi örneğimize bakalım. Öncelikle ilk formülümü kullanıyorum. H kare eşittir dört çarpı dokuz kare eşittir buradan otuz altı, h eşittir altı olarak buluyoruz cevabımızı. İkinci formülümüzü uygulayacağım. A'nın karesi eşittir dört çarpı on üç, A kare eşittir elli iki olur. A eşittir de kök elli iki olarak çıkar. Üçüncü formülümüzü uyguluyorum. B kare eşittir dokuz çarpı on üç. B kare eşittir buradan yüz on yedi gelir. B eşittir de kök yüz on yedi olarak bulmuş oluyoruz cevabımızı. Örneğimize bakalım şimdi. İlk formülümü uygulayayım. H kare eşittir P çarpı K'ydı. Yani dört çarpı dokuz. H kare eşittir buradan otuz altı gelir. H eşittir altı olarak olur. İkinci formülümü uygulayacağım. A kare eşittir dört çarpı on üç. A kare eşittir buradan elli iki çıkar. A da kök elli iki olarak çıkmış olur. Üçüncü formülümde de B kare eşittir dokuz çarpı on üç eşittir buradan yüz on yedi gelir. B de kök yüz on yedi olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi de muhteşem üçlü. Öncelikle bir dik üçgende kenarları ortalayan dik, bir dikme indirilirse buralar kenar, kenar ortay oluyor. Şöyle eşit oluyor. Burası da aynı şekilde eşit olmuş oluyor. Örneğimize bakalım şimdi de. Dik üçgende kenarları ortalamış aynı şekilde. Buralar eşit olacaktır. beş beş vermiş bize. Buradan da x'imiz beş olarak cevabımız oluyor. Şimdi de otuz altmış doksan üçgeni var. Burada otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı olur. O yüzden buraya dört dersem otuzun karşısı hipotenüsün yarısı olacağı, olacağı için buraya iki demem gerekiyor. altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katı olacağı için de buraya da iki kök üç yazacağım. Şimdi örnek, örneğe bakalım. Yine aynı şekilde otuz altmış doksan üçgeni zaten beş olarak vermiş x, y. otuzun karşısı beşmiş. O zaman doksanın da otuzun iki katı olacağı için burası on olur. Buraya da e, altmışın karşısı da otuzun karşısının kök üç katı olacağı için de burası beş kök üç olarak buluruz cevabını. Son olarak kırk beş kırk beş doksan üçgeni kaldı. Burada da e, bu üçgende de hipotenüsün karşısı e, dik kenarların kök iki katı. Kök iki katıdır. Şöyle buralara beş beş yazarsam burası da iki katı dediği için kök iki katı dediği için beş kök iki olur. Bunun da örneğine bakalım. E, kırk beşin karşısı üçmüş. E, burada da kırk beşin karşısına üç yazacağım. E, bize de kök iki katı dediği için de doksanın karşısına da üç kök iki yazacağım. Burada bitiriyorum cevabımda.